Selamlar YKS Tayfa, Kümeler konu anlatım özet videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce beğenerek destek olabilirsiniz. Bu beni motivelendiriyor. Teşekkür ediyorum. Başlayalım. İyi tanımlanmış birbirinden farklı nesneler topluluğuna biz kümeler diyoruz arkadaşlar. A, B, C gibi büyük harflerle gösterilir. Bir örneğimiz var. Hangisi küme belirtir diyor. 13 ile 20 arasındaki tek sayılar arkadaşlar. Belirtir mi? 15, 17 sağlar değil mi? Mesela bu bir küme belirtir. Adana'nın meşhur bazı yemekler arkadaşlar. Yani burada bir soru işareti var. Belli değil. Bu küme belirtmez. Yakışıklı erkekler. Bu görecelidir arkadaşlar. Küme belirtmez. Devam edelim gençler. Kümelerin gösterimi var arkadaşlar. Liste yöntemiyle gösterim şekli bu şekilde gösterebiliriz. A kümesinin elemanları A, B ve C olarak burada belirtmişiz arkadaşlar. Venn şeması ile gösterimse arkadaşlar kümemizi çizdik. Çizdikten sonra da A, B, C şeklinde de göstermiş olduk. Noktamızı da yine unutmuyoruz gençler. Devam edelim. Son olarak da ortak özellik yöntemi ile gösterim var arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Şöyle özetle arkadaşlar bu şekilde veya bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Ortak bir özelliğinin olması lazım. X öyle ki arkadaşlar bu öyle ki işareti. İki nokta üst üste de olur. X 10'a kadar olan çift doğal sayılardan biridir. Nedir mesela? 0, 2, 4, 6, 8 diyebiliriz değil mi? Mesela bunlardan birisiymiş. Ortak özellik yöntemiyle kısaca belirtmiş olduk. Devam edelim. Geldik sevgili gençler boş kümeye. Elemanı olmayan kümeye biz boş küme diyoruz. Bu şekilde veya bu şekilde sembollerle gösterilir arkadaşlar. Boş kümenin eleman sayısı da sıfırdır arkadaşlar. Bir örneğimiz var. X öyle ki arkadaşlar x sıfırdan küçük olacak. Eksi kilolu insanlar. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani boş küme olarak belirteceğiz. Evrensel küme. Üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri içinde bulunduracak şekilde seçilen kümeye evrensel küme denir. Arkadaşlar kümelerin hepsini kapsayan kümeye biz kısaca evrensel küme diyoruz. Devam edelim. Geldik alt küme ve özellikleri kısmına sevgili gençler. Alt küme nedir? Özetle arkadaşlar A ve B kümemiz var. Eğer ki arkadaşlar A ve B kümesi iki küme olmak üzere A kümesinin her elemanı B kümesinin de elemanı oluyorsa arkadaşlar şekilde gördüğünüz gibi A kümesine B kümesinin alt kümesi denir. Ya da A kümesi B kümesinin alt kümesi olur. Şöyle de diyebiliriz. Bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. A alt küme B şeklinde veya B kapsar A'yı, B kümesi kapsıyor. Neyi arkadaşlar? A kümesini de diyebiliriz. Bu da olur, bu da olur. İkisi de olur sevgili gençler. A, B ve C kümeleri Herhangi kümeler olmak üzere boş küme her kümenin alt kümesidir sevgili gençler. Ayrıyeten her küme kendinin de yine bir alt kümesidir. Her küme evrensel kümenin alt kümesidir. Ve yine arkadaşlar A kümesinin eleman sayısı ne ise alt küme sayısı 2 üzeri n olur. Öz alt küme sayısı da arkadaşlar 2 üzeri n eksi 1 diyebiliriz arkadaşlar. Kendisini çıkmış oluyoruz. Devam edelim. Kümelerde birleşim işlemi kısmındayız sevgili gençler. Biz iki kümeyi birleştirdiğimizde arkadaşlar nasıl bir şekil oluşur? Bunlara bakacağız. Birleşim kümesi deriz arkadaşlar ve U ile biz gösteririz bunu sevgili gençler. Bakıyoruz burada bir A kümesi var, burada bir B kümesi var. Birleşimi ne arkadaşlar? Birleşimi ne? A'yı da alacağız, B'yi de alacağız. Renkleri neden farklı burada arkadaşlar? Karışmasın diye aslında yapmıştım ama hani ikisini de mavi alsam güzel olurmuş. Arkadaşlar A birleşim B kümesi, yani A kümesini de alacağız. B kümesini de alacağız gençler. Buraya geldik. A birleşim B. A birleşim B'de yine bunu da alabiliriz sevgili gençler. Bunu da alabiliriz. Ne de olsa biz birleştiriyoruz. Ne demiş? İki kümenin tüm elemanlarından oluşan kümeye birleşim kümesi denir deniyor. Geldik arkadaşlar. Burada A ne arkadaşlar? Kapsar B'yi ya da B alt kümesidir A'nın diyebiliriz değil mi? Gözüküyor şekilde de. Yani A ile B'nin birleşimi de sevgili gençler ne olur? Ne olur arkadaşlar? Direkt A kümesinin kendisi olur değil mi? Kesişimde durumlar nasıl oluyor arkadaşlar? A ile B kümesini kesiştirdiğimizde bakın burası kesişmiş oluyor. Burada kesişen yer var mı arkadaşlar? Yok, yani boş küme diyeceğiz. Geldik arkadaşlar iç içe geçmiş durumlarda. A kümesinin elemanları burada, B kümesinin elemanları burada. Kesişen noktalar, kısımlar neresi arkadaşlar? B kümesinin kendisi yapmış oluyor. Yani biz kesişime ne diyebiliriz? İki kümenin bütün ortak elemanlarından oluşan kümeye biz kesişim kümesi diyoruz ve bu sembolle de göstermiş oluyoruz sevgili gençler. Devam edelim. Kümelerde işlemler kısmında bir de fark işlemi var arkadaşlar. Fark işlemi kısaca ne demek? Hemen şöyle şeklimizin üzerinde göstermiş olalım sevgili gençler. Eğer ki fark kümesi ne demek arkadaşlar? Özetle A kümesinde olacak, örnek veriyorum, B kümesinde olmayacak ya da B kümesinde olup A kümesinde olmayacak. Yani şu kısım arkadaşlar burası A fark B diyebiliriz. Burada A kümesinde var ama B kümesinde yok arkadaşlar. A'da olup da B'de olmayanlar kısmını bu şekilde gösterebiliriz. Şurayı tarıyorum sadece sevgili gençler. Burası da ne? B kümesinde olup A kümesinde olmayanlar, yani B'de olacak, eksi A diyeceğiz. Hangisinde varsa ilk onu yazıyorsunuz. A kümesinde varsa ilk A'yı, B kümesinde varsa ilk B'yi yazıyorsunuz. A'da varken B'de yok bu kısım arkadaşlar. Burada da B'de varken A'da yok. Şu orta kısım ne arkadaşlar? Orta kısımda A ile B'nin kesişimi olmuş oluyor. Sevgili gençler, biz A ile B kümesinin eleman sayısını, birleşiminden oluşan eleman sayısını nasıl gösterebiliriz? A ile B'yi toplarız. Kesişimlerinden çıkarabiliriz sevgili gençler. Şu küçük s olacaktı. Ya da yine biz bunun toplam eleman sayısını istiyorsak bu kısımdaki, yani A fark B'deki ile B fark A'dakini toplayacağız arkadaşlar. Zaten sadece burası kaldı. Bir de kesişimini toplayacağız. Burası da yine küçük s olacak. İşlem hatamız yok ama yazım hatamız var. Kusurumuza bakmayın lütfen. Özetle arkadaşlar fark kısmı da bu şekilde. Son olarak da bizim burada neyimiz var? Bir kümenin tümleyeni var arkadaşlar. Tümleyeni nedir? E evrensel küme olmak üzere evrensel kümemiz var. A alt kümesidir. E iken görüldüğü üzere A kümesi E kümesinin bir alt kümesi. Evrensel kümede olup A kümesinde olmayan elemanların kümesine A kümesinin tümleyeni denir. Arkadaşlar burası A kümesi ya. A kümesinin dışı dendiğinde şu mavi kısım olmuş olur. Bu kadar basit. A ile A'nın tümleyeni toplandığında arkadaşlar E kümesini vermiş oluyor. A kümesinin eleman sayısını ile A kümesi değil de A'nın tümleyeninin eleman sayısını topladığımızda sevgili gençler yine neyi vermiş oluyor? Evrensel kümenin eleman sayısını vermiş oluyor. Son olarak da A kümesi ile A'nın tümleyeninin kesişimi de var mı bir kesişimi arkadaşlar? Yani bu bunun içinde değil mi diye düşünebilirsiniz. Öyle değil sevgili gençler. Neden öyle olmadığını gösterelim. Şurası yok. Şu kısım yok arkadaşlar. Burası boş. Boş yani. Bu A'nın tümleyeni olmuş oluyor. A da arkadaşlar gelmiş, bunu puzzle gibi düşünün. İçine oturmuş oluyor arkadaşlar. Yani bu bunun içinde ama neden ortak değil diye düşünmeyin. Bu ayrı bir şey arkadaşlar. Burada A ayrı bir şey. Burada A'nın tümleyeni apayrı bir şey arkadaşlar. Lütfen burayı da karıştırmayın diyelim. Ve kümeler özet anlatımımızın sonuna geldik. Arkadaşlar şu an saat 5'e 6 geçiyor. Bunu gece çekiyorum. Hatta gündüze doğru, sabaha doğru çekiyorum arkadaşlar. Tane tane elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Eğer video hoşuna gittiyse beğenerek destek olabilirsin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bu beni motivelendiriyor. Bir sonraki özet anlatım videomuzda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.